Kendileri çok değerli, saygıdeğer insanlar olduğu için kardeşinin bir mesleği yok. Kardeşi amelelik yapıyor. Bir gün eve ekmek getiriyor, o gün boş kalıyor. Onun, onun abisi de sürekli benim üç çocuğum var, bir Allah'ın günü çocuklarıma yardımcı olmadı. Sürekli beni dışladılar. Sen bu eve gelemezsin, sen boşan git, sen defol git, sen her zaman beni karakola çekti, savcılığa çekti. Ben size karakola götürdüğü günlerin raporlarını hepsini çıkarıp size oraya gönderebilirim.
Şimdi
Ben dokuz senedir kardeşim solu karakoldan nezarete alıyorum. Anası beni dövdü, çatalla ağzımı yırttı. Abisi kendisi ben diş çektirmiştim. İki saat beni dövdü.
Siz siz anla siz
Ta bizim komşu telefon açtı iş yerine eşimi çağırdı. Ben komadaydım.
Arife Hanım, Arife Hanım bakın şimdi.
Hamza sürekli yalan söylüyor. Hamza her zaman kendi öz kardeşinin kuyunu kazdı. Öz kardeşiyle karısını, çoluk çocuğunu karakola götürdü annesiyle beraber.